aç Hadi bütün erkekler aşağı. Hadi, hadi. hadi. Geç Hiç şuraya. Kolay gelsin. Geç, geç, geç. Yolda aldık lan olsun. Hadi. Krem modu. Sen gel bakayım şöyle. Memur gel. Bey, işimiz gücümüz var kardeşim ya. Biz de işimizi yapıyoruz beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın. Bunlar ne lan? Benim değil onlar valla. Bir yanlışlık var ya. Kes lan tıraşı. <laughs> Niyeyse bütün yanlışlıklar da sizi buluyor. Ya benim uyuşturucuyla işim olmaz ya. Ya benim babam polis polis. Başlatma polis. lan babanın şarap canağından. Ya, ya Ne yapalım lan babam polisse. Alın şunu. Babam biliyor mu torbacılık yaptığını? Götürün şunu. Ya, ya bir yanlışlık yürü, var yürü, ya. Bir yer alsın. Geç. Buyurun binebilirsiniz kusura bakmayın. ya. Baştan söyleyeyim komiserim. Torbacının sorgusu benim. İlk sorgun mu? İlk. Aferin. Kedi olalı bir fare tuttun. Şaka yapıyorsun. Kim getirdi? Muzolar. Bu torbacı diye... Aynen. Bizim Tunç. Kızım kaçmaz bu sorgu. Nerede Mesut abiler? Gele birazdan. <laughs> Vallahi komiserim, sizinle birlikte sorguya girmek büyük şeref benim için. Harbi mi lan? Allah canımı alsın komiserim. Arkadaşlar arayıp söyleyeceğim. Hava atacağım hepsine. Sen amma yalakasın ya. Emin misin doğru adamı enselediğine? Ayıp ettin komiserim. Kaçar mı? Torba torba toz çıktı çantasından. Hık mık etti. Güya babası polismiş. Yapma ya. Polis olsa ne yazar lan dedim. Git babanı da al gel buraya dedim. İkinizi üst üste koyar. Tamam, tamam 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 tamam. Uzatma. İçeride mi? İçeride abi içeride. Gel gel. Hayırdır? <laughs> Tokmak kafa. İzleyelim dedik. Kaçmaz dedik. Ne kaçmaz anlamadım. Anlarsın canım anlarsın. Buyurun komiserim. Bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama yer miyim ben? Ne? <laughs> Bu mu Evet komiserim. Ne ee, oluyor ya? <laughs> Sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi? Siz buyurun komiserim. Ben sizi izleyeceğim. Aa, aa. Tamam peki. Soralım bakalım. Ee, Tunç Bey size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz. Ne demek buyurun komiserim. Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne iş olduğunu açıklayabilir misiniz? Ne yapıyor bu? Hiçbir fikrim yok. Benim cebinden düşmüştür herhalde. Doğrudan sizin çantaya. Benim çantaya. torba torba. Torba torba. Doğru dürtü lan komiserime. Pardon komiserim. Sizin bir ilginiz yok yani çantanızdan çıkan uyuşturucuyla. Yok komiserim. Ben çantada taşımam. Genelde evdedir benimki. Hah söyledi. Evde derken? Şöyle sizin boylarda kalıplı, hafif kel, hafif göbekli. Her gece bir doz almazsam gözüm uyku girmez. Yapma ya. Dokmak kafa. Ya, yapma. Ya, vurma Allah ya. Allah. Hem kel hem ya, göbekli ya, öyle mi? Ya vurma ha, ya. A, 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 ya, a, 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 ya baba yapma ha, ya. Ha. ya baba. Ha, ha. Ha. Bir dakika bir dakika. Ha. Ne babası ya? Baba tabii lan gerizekalı. Oğlum lan benim. Tuğç oğlum. Tutma kafa. <laughs> Nasıl ya? Tutunç, otunç mu? Adilsiniz var ya. Resmen adilsiniz. <laughs> <laughs> Yüzünü gördüm. <Çekliyorum. gülüyor>